İki Teker Büro'dan herkese merhaba. Sevgili dostlar, bugünkü konumuz bisikletimizin iç lastiğini nasıl tamir ederiz? Öncelikle arkadaşlar, ön ayna kol dişlimi en küçüğe, arka ruble dişlimi en, en küçük dişliğe alarak milimi sökmeye başlıyorum. Milimi söktükten sonra arka aktarıcımı yukarı kaldırarak jantımı söküyorum. Levye yardımıyla lastiğimizi söküyorum. Ardından sibobu iterek iç lastiğimi çıkartıyorum. İç lastiğimizi çıkarttıktan sonra lastiğimize yabancı bir cisim girmiş mi, delinmiş mi diye kontrol ediyorum. Lastiğimizin patlağını tespit edebilmek için ilk önce şişirerek başlıyorum. Ardından elimle kontrol ederek patlağın nereden olduğunu tespit ediyorum. Patlak tam bu bölgede. Patlak yerini tespit ettikten sonra patlayan deliğin etrafını zımpara yaparak pürüzsüz hale getiriyorum. Ardından yapıştırıcıyı patlayan bölgeye uygulayarak parmağımla yayıyorum. Bir dakika bekledikten sonra yamamızın arka yüzeyiyle yapıştırarak baskı uyguluyorum. Elimle her yerini iyice bastırıyorum. 2 dakika bekledikten sonra yamamız artık yapışmış olacak. Yamamız yapıştı. İç lastiğimizi takmadan önce iç lastiğimize az bir miktarda hava vuruyoruz. Bu havayı vurmamızın sebebi iç lastiğimizin lastiği tamamen oturup kenarlarına sıkışmaması için. Ardından sibobumuzu takarak iç lastiğimizi oturtturuyoruz.
Gördüğünüz gibi lastiğimi oturtturuyorum. Lastiğimizin şişirme işlemi bitti. Lastiğimizi şişirdikten sonra mutlaka yanaklarını kontrol edelim. Eğer lastik oturmamışsa eğer havasını indirip yeniden hava vurarak oturmasını sağlayalım. Sevgili dostlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak ilk siz haberdar olabilirsiniz.